Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'ya yeni gelen güncelleme inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu arada çok fazla güncelleme geldi arkadaşlar. Ve hepsini teker teker beraber inceleyeceğiz. İlk olarak şöyle bir sabah yapalım. Evet arkadaşlar, güncellememiz şuradaki yeni ev arkadaşlar. Yani şuradan göstersem daha iyi olacak sanırım. Şöyle yapayım. Bu ev arkadaşlar. Yeni geldi. Böyle sanırım iki katlı ve aile evi diyorlar. Yani bayağı büyük olması gerekiyor. Bilmiyorum. O şekilde bir evmiş. Sonrasında arkadaşlar şimdi yeni hediyelerimiz gelmiş. Tabii ki de her güncellemede olduğu gibi. İlk olarak isterseniz şu hediyelerimizi incelemekten başlayalım. Evet arkadaşlar, <laughs> burada hala önceden incelediğimiz Sünger Bob'lu eşyalarımız var. Bunları şöyle bir kenara alalım. Başka şurada bir şey. Bu ne? Pekala. Şimdi arkadaşlar yeni hediyelerimizi inceleyelim. Bu arada arkadaşlar bir şey beni çok şaşırttı. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben bildiğiniz gibi normal Toca Boca değil de hilelisini oynuyorum. Ve bir tane güncelleme geldiği zaman sizde yüklü olan Toca Boca'yı silip tekrardan bir tane yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Ve bu şekilde bütün eşyalarınız falan gidiyor ama bu sefer yüklediğimde arkadaşlar evlerim falan hala duruyordu. Yani bu gerçekten güzel bir denk geliş oldu sanırım. Umarım artık hep böyledir. Bilmiyorum ama neyse. Hadi şimdi hediyelerimize bakalım. Bakalım neler var. Ya sadece iki tane çıktı. Normalde hep böyle basıyorum basıyorum bitmiyor ya. Biraz üzdüm. Şimdi buradan şöyle dediğim gibi aile evi güncellemesi olduğu için bu şekilde bebek eşyalarımız çıktı buradan. Bakalım şimdi altın paketten ne çıkıyor. Burada da bunlar mayo ve şapka sanırım arkadaşlar. Ha, yo, normal kıyafetmiş. Bu şekilde eşyalar çıktı arkadaşlar. Benim pek beğendiğim söylenemez. Yani renklerim falan pek hoşuma gitmedi. <laughs> Ama bu şekilde bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Ay pardon, daha tam olarak güncellemeye geçmedik. Yani bu hediyeleri inceledik sadece. Şimdi ise güncellemeye bakalım artık arkadaşlar. Ve tabii ki de muhtemelen, yani umarım yeni ev eşyaları da gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi hemen inceleyelim çünkü çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve çok güzel bir güncellemeymiş gibi şu an bir his geldi içime arkadaşlar. Yani aslında bu ev güncellemesinin geleceğini biliyordum arkadaşlar. Ama bu kadar hızlı geleceğini düşünmemiştim. Şimdi evin girişinden başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde şurada ay çiçekleri falan var ve burada bir zilimiz var bu şekilde. Sonra buraya işte ışık falan asılabiliyor. Durun şöyle bir tane karakter alayım da.
Bunu alalım. Şuralara şöyle asmak, bir şeyler asmak için yer yapmışlar. Büyük ihtimalle ışık falan asacağız. Böyle kapı da açılıyor. Sonrasında buraya işte not asma şeyi yapmışlar. Bakalım yeni eşyalar. Yeni eşyalar gelmiş arkadaşlar. İlk olarak bir evi inceleyelim isterseniz. Sonrasında eşyalara geçeriz. Buradan bu üçüncü kat var arkadaşlar. Yanlışlıkla gittik, bir dakika. Hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birinci kata <laughs> geri geldim. Çünkü arkadaşlar size sürpriz olmasını istiyorum. Keşke bana da sürpriz olsaydı ama ne yazık ki olmadı. Çünkü merakımdan dolayı <laughs> yine bir şeylere bastım ve üçüncü kat çıktı. Gerçekten çok güzel bir güncelleme olacak sanırım. Şimdi burası bayağı büyük böyle. Şöyle bir yer var. Bu ne işe yarıyor anlamadım. Birazcık şey yapmışlar. Sonrasında burada bir bahçemiz var arkadaşlar. Şöyle bir pinyata yapmışlar. Bildiğiniz gibi pinyata. Aa, kırıldı. İçinden de şeker çıktı. Ay, ben bu güncellemeyi <laughs> çok sevdim. Bir bakalım surat ifadesi gelmiş mi? Gelmemiş ne yazık ki. Sonrasında arkadaşlar şimdi artık ikinci kata çıkalım. Burası burada ibaret. Ama ikinci kata çıkmadan önce ilk olarak eşyalarımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Sonrasında böyle. Ve de şöyle bir yatak gelmiş arkadaşlar. Bebek yatağı. Ranza ve bir anne baba yatağı. Yani ebeveyn yatağı. Anne baba yatağı arkadaşlar. Sonrasında şu şekilde dolaplar ve tamir aletleri gelmiş. İşte raflar falan var. Sonrasında şöyle bir halılara bakalım. Böyle su lekesi. Yerde bir kırık gibi bir şeylik var arkadaşlar şöyle. Sonra böyle halılarımız var. İki tane sadece sehpamız gelmiş. Aa, bunlar çok güzel. <laughs> Tablo olarak mesela şöyle bir tablomuz falan gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Sonrasında raf olarak da şöyle 4 tane raf gelmiş. Şimdi tuvalete geçtiğimiz zaman buradan 2 tane galiba şöyle şeyimiz gelmiş. Neydi bunların adı ya? Küvet. Tuvalet olarak bir tane <laughs> bu şekilde küçük tuvalet gelmiş. Sonrasında çift kişilik böyle şeyimiz gelmiş. Duvara sabitleniyor bu. Böyle bir musluk gelmiş el yıkamak için. Ve bir normal bir ayna. Bir tane yardım seti var arkadaşlar. Bakalım içi dolu mu? Ay, içi de dolu. Çok güzel. Ay pardon. Atalım bunu. Yardım çantası aslında varmış. Ama bu dolap olarak direkt. Sonrasında sakal kesme aleti var. Başka <laughs> sakal kesme aleti neydi ya onu? Tıraş makinesi var. Elektrikli. Sonrasında burada arkadaşlar bebek bezleri var ve bebek bezi değiştirme için yatak gibi şeyler oluyor. Ondan yapmışlar. Sonra çamaşır ve kurutma makinesi var. Buna bakmıştık. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar kocaman bir buzdolabı yapmışlar. Ve küçük bir tane de soğutucumuz var.
Mutfak aletlerinden yine şöyle normal bir şey ve bir tane de mangal yapmışlar arkadaşlar. Direkt aile şeyi yapmışlar yani böyle. Sonra bir tane kahve makinesi ve şu şekilde sandalyeler ve bir tane de bebek sandalyesi var. Sonrasında yaban mersinli bir pastamız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ayrıca buzlu ve buzlu bir limonata, <laughs> limon suyu diyecektim. Gerçekten çok güzel gözüküyordu bu arada. Ben de acıktım. Şimdi salon malzemelerine geldiğimizde arkadaşlar çok güzel. Buna bayıldım ben. Böyle bir tane oturma yeri yapmışlar ama çok güzel gözüküyor gerçekten. Bayıldım. Sonrasında balon yerine baktığımızda şöyle bir tane bayraklı şeyler gelmiş. Evet, atamıyorum da çöpe. Heh. Sonrasında çiçeklere baktığımızda böyle normal çiçeklerimiz var ama yine ayçiçeği var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bahçenin arkasında ayçiçeği süslerini görebilirsiniz zaten. Sonrasında bakalım televizyon gelmiş. Küçük bir bilgisayar ve yanında da yazıcı var arkadaşlar. Bir tane laptop, ayrıca bir tane de şöyle bir küçük bebekler için oyun tableti. Işıklara baktığımızda normal bu şekilde lambalarımız var. Bir tanesi de balon şekilde. Şimdi ev eşyalarına baktığımız zaman yani böyle oyuncaklar falan bu şekilde kutu oyunları, bebek oyuncakları, yeni böyle yastıklar falan var arkadaşlar ve böyle çöplükler <laughs> yapmışlar. Yani bu şekilde bir şey yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş bu eşyalar falan. Şimdi bekleyin. Şeye bakmadık. Duvar kağıtlarına. Duvar kağıtlarına da böyle açık yeşilli falan böyle çok güzel renklerde duvar kağıtlarımız gelmiş. Şimdi ise yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım ikinci katta neler var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ikinci kattayız. Ama arkadaşlar üçüncü katı bulmak için şuradaki hoparlör gibi şeye basıyorsunuz ve üçüncü katın tuşu çıkıyor. O zaman üçüncü kata çıkabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim <laughs> dedim. Neden bilmiyorum. Çünkü böyle üçüncü kat yokmuş gibi gözüküyor. Neyse şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim bu sefer. Burada yine böyle bir sürü odalar var arkadaşlar. Bir sürü dediğim 3 taneymiş ama neyse. Birazcık daha tuhaf dekor yapmışlar. Böyle öne gelen duvar falan var böyle. Yani bu şekilde tabii ki de diğer şeylere, güncellemelere göre daha büyük olmuş bu. Özellikle o apartman evi arkadaşlar. <laughs> Küçücüktü gerçekten. Sadece resmen şurası kadardı. Neyse şimdi burada pek bir şey yok yine. Bu yüzden dolayı 3. kata bakacağız arkadaşlar. 3. katta bakalım ne varmış. Evet arkadaşlar, şimdi 3. kata geldik. 3. katta böyle bir çatı katımız var arkadaşlar. Böyle bayağı büyük camlı böyle ferah bir yer var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor ama burada bir sandığımız var. Ve bu sandık <laughs> Biraz gerçekten korkunç oldu bu ama neyse. <laughs> Eğlenceli olmuş. Sonunda bir tane de palyaço zıplıyor içinden arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı gözüküyor ama birazcık müziği gerçekten ürperticiydi. Neyse, burası da böyle küçücük bir yer arkadaşlar. Aklıma güzel video fikirleri geliyor. İşte yeni güncellememiz de bu kadardı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bayıldım. Ya resmen her güncellemeyi beğendiğimi söylüyorum ama gerçekten iyi yapıyorlar arkadaşlar ya. Neyse. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomuzu. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.